Evet, şimdi tekrar <laughs> Rum tarafına, <laughs> yani Kıbrıs Cumhuriyeti tarafına, resmiyetteki adı diyelim. Bizim Güney Kıbrıs Rum yönetimi olarak adlandırdığımız tarafa geçiş yaptım. Çok ilginç. Rum tarafından Türk tarafına geçerken sadece Türk polisinin kontrolüyle karşılaştım. Şimdi çıkışta, yani Kuzey Kıbrıs'tan çıkışta yine bir pasaport kontrolü oldu. Yalnız Türk tarafında oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti polisleri tarafından yapıldı bu kontrol. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kontrol noktasından geçtikten biraz ileride Rum polislerinin kontrol noktası vardı. Ama direkt tamam deyip pasaporta bile bakmadan geçiş yaptırdılar. Ben böyle birazcık şaşırınca yani nasıl kabul ediyorsunuz der gibi şaşırınca, pasaportumla gidiyordum çünkü, tekrar plakaya baktılar. <laughs> Tekrar tamam dediler. Hiçbir işlem yapmadan Rum tarafına tekrar geçtim. Demek ki plakaya dikkat ettiler. Yani plakaya dikkat etmezlerse geçiş yapılabileceğini zannetmiyorum. Bir de onu başka bir zaman deneyeceğim. Denemeye çalışacağım. Şimdi Lefkoşa'dayım. Otelimin olduğu şehre, Larnaka'ya gideceğim. Bir yarım saat, bir saat yolum var. Otoyolu kullanacağım. Gerçekten de Rum tarafından Türk tarafına, Türk tarafından Rum tarafına geçişte hiçbir sorun yaşamadım bir Türk vatandaşı olarak. Genel olarak da Rum tarafında bir sorun yaşamadım ama ben yine de Türk olduğumu pek söylemiyorum. Pek söylememeye çalışıyorum. Havalimanında vizemle ilgili sorun yaşadıktan sonra içeride, yani ülke içinde herhangi bir sorun yaşayıp yaşamayacağımı sorduğumda polis bana yani kesinlikle hayır şeklinde bir cevap verdi. Kesinlikle hayır anlamına gelecek şekilde bir cevap verdi.
Schengen vizesini kabul etmediklerinde şunu söyledim polise.